Bana silah lazım, silah. Sen kimsin lan? Abi Maserim. bir Suri. Çıkın, çıkın. Kız arkadaşım nerede benim? Anayim, dur oğlum, dur. Sen benim altıma konuşursun ha. amına koydum. İkinizi de karım yapacağım oğlum. Ben müsaadenizi alayım siz altanla görüşün abi. Ana karakter vuruyorlar ya. Sevda çelentot olsun. Pek de Hadi ben giderim bir tanesini. Ne oluyor lan? lan. 塩ハマネー